Sesame Street is a very famous children's show. Susam Sokağı çok ünlü çocuk televizyon şovudur demiş. Çocuk, child, children çocuklar, S takısı iyelik var. Çocukların televizyon şovu. It started in 1969 in the United States. 69 yılında Amerika'da başladı. Düzenli eylem, geçmiş zamandayız. United States Birleşik Devletler demiştik. Bundan bazen US diye bahsederler. Bazen de sadece States derler. Hepsi Amerika'dan bahsetmiş olur. The show helps children learn many things. The show dedi. Çünkü herhangi bir show değil artık. Bir tane show'dan bahsediyorum. Özel bir show'dan bahsediyorum. Susam Sokağı. O yüzden the ile kullandı. Helps children learn. Çocukların öğrenmesine yardımcı olur. Ne? Many things. Birçok şeyler. Şu ifade evet bugün çok çıkacak karşımıza. Hatırlayalım onu çok hızlı. Mesela he helped me to understand. Anlamama yardımcı oldu gibi bir ifade. Ne yapıyorduk? İki eylem to ile bağlanıyordu. Araya da nesne giriyordu. Üçüncü sütundan alıyorduk burayı. Anlamama yardımcı oldu diye çeviriyorduk bunu. Help'e özel, yani şu yapı ezberlediğimiz cümle vardı ya, I want to go, gitmek istiyorum. I want you to go, senin gitmeni istiyorum. Burada da he helped me to understand. Anlamama yardımcı oldu. Help'in özelliği neydi? Bu to'yu koymasak da oluyordu. He helped me understand. Anlamama yardımcı oldu. Burada da bakın. Show helps children learn. Çocukların öğrenmesine yardımcı olur. Many things. Birçok şeyler. They can learn about numbers, letters, feelings and friendship. And friendship. Çocuklar they can learn. Learn öğrenmek. Can ebilmek katıyordu. Öğrenebilirler. Can olmasa burada they learn öğrenirler. They can learn öğrenebilirler. Ne hakkında öğreniyorlarmış? Numaralar, letters, harfler. Letter, harf ve mektup demektir. Feelings, duygular hakkında öğreniyorlarmış ve friendship, arkadaşlık üzerine bir şeyler öğreniyormuş çocuklar. Friend arkadaştır. Friendship arkadaşlık. Sesame Street is also very fun to watch. Evet, izlemesi çok keyiflidir gibi bir ifade var. Fun işte eğlenceli demek. İzlemek eylemimiz var. D daha koymuş burada. Şu cümleyi biraz farklı da yazmıştık hatırlıyorsanız, böyle boş özneyle başlıyorduk bazen. Böyle de yazabilirdik. It is fun to watch Sesame Street diye de bir cümle yazabilirdik. Aynı cümleyi farklı ifade etmiş olurduk. Eğlencelidir izlemek Susam Sokağı'nı ya da Susam Sokağı'nı başa alıyorum. Susam Sokağı eğlencelidir izlemek. İzlemek için gibi de düşünülebilir burada. It uses, yani izlemesi aslında için değil orada. It uses music. Müzik kullanır. Show'dan bahsediyor. Use kullanmak. Geniş zamanda olduğumuz için S takısıyla kullandı. He, she, de S alıyordu. Müzik kullanıyormuş show. Puppet. Kuklalar kullanıyormuş. And colorful characters.
To teach lessons ve renkli, color renk, colorful renkli. Renkli karakterler kullanır. Niye? To, için anlamıyla kullanıldı burada. İçin, ne için? Teach lessons. Ders öğretmek için, dersleri öğretmek için bunları bunları kullanır dedi Shoff. The characters in Sesame Street are special. Susam Sokağı'ndaki karakterler, uzun özne var burada. Are special, özeldirler. They are called Muppets. Are, to be olmak eylemi, call, aramak, çağırmak, adlandırmak, üçüncü haliyle kullanılmış. To be artı verb 3, pasif, yani artık adlandırmak değil, adlandırılmak. Onlar, yani bu karakterler adlandırılırlar dedi. Muppets olarak adlandırılıyormuş onlara. Onlar. Some of the most popular Muppets are Elmo, Big Bird, Cookie Monster and Oscar the Grouch demiş. Evet, bu some of the most popular Muppets. Bakın burada bir tamlama var. The most en anlamını kattı. Çünkü arkasından bir sıfat geliyor. En popüler Muppet'ların bazıları are'dır dedi. Saymış isimlerini. Elmo varmış, Big Bird, büyük kuş varmış. Cookie Monster, kurabiye canavarı. Monster, canavar demek. Cookie de işte kurabiye tarzı şeyler. Bir de Oscar the Grouch varmış. Grouch kelimesi gelmez karşınıza. Çok kullanılan bir kelime değil. Böyle sürekli şikayet eden, işte surat asan falan insanlar için kullanılan bir ifade. Each character has a unique personality. Her bir kelimemizde. Bu önemli bir kelime. Her bir karakter has sahiptir. Geniş zamandayız. Neye sahip? A unique personality. Eşsiz bir kişiliğe sahiptir. Person kişi, personality kişilik. Bu kelime de sürekli geliyor fark ettiyseniz. Eşsiz, benzersiz. Cookie Monster loves cookies and eats them all the time. Kurabiye canavarı loves cookies. Cookie'leri çok sever dedi. And eats them all the time. Onları sürekli yer demiş. Bakın burada özneye ortak kullanıyor. Bir sever, iki yer. Them onları burada cookies'i tekrarlamamak için them kullandı. All the time de sürekli demek. Tüm zamanlarda. Sürekli. Elmo is red and very curious. Elmo kırmızıdır ve çok curious yani meraklıdır. Big Bird is very tall and kind. Büyük kuş çok uzundur diyor, uzun boylu ve kind, kibar. Kibar. And Oscar the Grouch lives in a trash can and likes to complain. Oscar the Grouch lives in a trash can. Bir çöp tenekesinde yaşar. Trash, çöp. Can, yani o çöp tenekesi işte, yani o tarz kaplara söylenen bir isim. Özellikle metal olduğu zaman mesela şeylere de konserveli var ya, konserve kutular. Onlar için de can kelimesi kullanılıyor mesela. O tarz bir kap, teneke olacak ama. And likes to complain. Peki Oscar the Grouch hem yaşar, bakın bir tane daha eylem özneye bağlanıyor. Bir de sever dedi. İkinci eylemi bağlamak için to kullandı. İkinci bağladığı eylem de şikayet etmek eylemi, complain.
Show takes place on a street with houses, a store and a park. Take place gerçekleşmek, meydana gelmek gibi bir ifade. Take aslında almak, götürmek, fotoğraf çekmek gibi anlamları gelmişti. Place yer demekti. Ama take place gerçekleşmek, meydana gelmek. Show gerçekleşir diyor veya olur, geçer daha güzel Türkçesiyle. Nerede geçiyor? On a street with houses, a store and a park. Evet, bu with'ten bahsediyoruz zaman zaman. Ev yani sokak, burayı bir göreceğim, tamam mı? Street with houses. Bir cadde, işte evli, evler olan, bir mağaza olan ve bir de parklı olan, park olan bir caddeden bahsediyormuşuz. Bu with kelimesini aslında ileride biraz daha farklı açıklayacağım. Orada bir dönüşüm var. Onu daha sonra bakarız. Bizim bu tasvir konusu var ya, which'ler, anahtar kelimelere işte who'lar vesaireler. Burada which has gibi bir ifade var. Onu with'e dönüştürüyor. Yani evlere, bir dükkana ve bir parka sahip olan gibi. Tamam, ondan sonra bakarız. Şimdi karıştırmaya gerek yok. Zaten aşağı yukarı burada anlamı görebiliyoruz. There are also people on the show. Var dedi, değil mi? There are, there is, there are önemliydi. Var. Also dedi katıyordu. Bir de insanlar vardır diyor on the show, show'da. And they help teach lessons. They yani bu insanlar help to teach lessons veya help teach lessons. Yardımcı olurlar öğretmeye, dersler, ders öğretmeye yardımcı oluyorlar diyor. Hatırlıyorsanız iki eylem yan yana gelince iki şıkkımız var diye araya to giriyordu. Ya da ikincisinin sonuna ing. Help aslında to ile bağlanılır. Yani buraya help to teach diyebilirdik. Ama help kelimesi az önce de bahsettiğimiz gibi özel olduğu için to'yu bazen yutabiliyor. Genelde de zaten onu atmayı tercih ediyorlar. For example, örnek olarak they show how to be a good friend. They yani bu insanlar gösterirler dedi. How to be nasıl olunacağını gösteriyorlarmış. A good friend nasıl iyi bir arkadaş olacağını gösterirler gibi bir ifade var. Burada çok alıştığımız bir ifade değil. Görmedik bunu. Buna bir gramer açtığımı hatırlıyorum. İleride bir daha burada atlamışım ben bunu. İleride bir daha karşımıza gelince örneklerle tekrardan bakacağım ama çok kısa bir örnek daha yazalım ona. Mesela I don't know dese, I don't know where to go dese mesela. Where to go. Herhalde anlamı görmekte çok zorlanmayız. Değil mi? Yani arka planda ne olduğunu tam bilmesek de bilmiyorum. Where to go. Nereye gideceğimi bilmiyorum anlamını veriyor burada. Aslında where I should go veya where I will go gibi bir ifadeyi oraya to'ya dönüştürüyor. Burada da şu bir daha bakalım. Show öğretir. How to be. Nasıl olunacağını öğretiyor. Nasıl olacağını öğretiyor. Ne? A good friend. İyi bir arkadaş olacağını. Veya bakın how to'ya bir tane daha eylem bağlıyor. Nasıl olacağımızı veya nasıl kalacağımızı öğretiyormuş bize. Kalmak, stay, safe, güvende, güvenli. Nasıl güvende olacaklarını ve nasıl iyi bir arkadaş olacaklarını öğretir.
Öğretmek yok ya, yanlış söyledim. Gösterirler. Evet. People and Muppets live together there. İnsanlar ve Muppet'lar live together, beraber yaşarlar there, orada. They talk, play and solve problems. Konuşurlar, oynarlar ve problemler çözerler. Solve, çözmek. Evet. One of the best things about Sesame Street is its songs. Gene burada uzun bir özne var. İsim tamamlamasıyla beraber ve best kelimesi en iyi anlamını veriyordu. Susam Sokağı hakkındaki en iyi şeylerin biri, en iyi şeylerden biri is its songs. Onun şarkılarıdır demiş. Onun burada cansız varlıklar için onun ifadesi ikinci sütundan alındı bu. The songs are easy to remember. Evet, şarkıların hatırlanması kolaydır. Hatırlamak için kolaylardır. Bunu gene yukarıda yaptığımız gibi bakın şöyle yazabilirdi. It is easy diye başlayabilirdi cümleye. It is easy to remember. It is easy to remember the songs. İşte aynı ifadeyi farklı bir cümleyle yazmış olurdu. Boş özneyle başlayabilirdi. Yanlış yazdım burada. It is easy to remember the songs ya da the songs are easy to remember. Şarkıların hatırlanması kolaydır and fun to sing. Aynı zamanda da söylemesi eğlencelidir. Bakın burada the songs are'ı örnek ortak kullandı. The songs are fun to sing. Eğlencelidir şarkılar söylemek için veya söylemesi eğlencelidir. One famous song is Sunny Days. Evet, bir ünlü şarkı Sunny Days şarkısıymış. Güneşli günler. Bakın arkasından virgül geliyor. Virgül ve which. Evet, bunlar çok çıkacak dedim karşımıza. Ne yapıyordu bunlar? Türkçedeki iki parantez gibi ekstra bilgi açıyor. Yani bu şarkıya dair bize şimdi ekstra bir bilgi verecek. Peki which ile açtı ekstra bilgiyi who yerine çünkü cansız bir varlıktan bahsediyoruz, bir şarkıdan bahsediyoruz. Which is the theme song of the show. Ki o yani bu şarkı is'dir the theme song of the show. Show'un tema şarkısı ana şarkısı oluyor aslında. Ya theme song dedikleri ana şarkısı. Yani başlarken çalan şarkı falan oluyor ya. İşte o oluyor aslında genelde. Ondan bahsediyor muhtemelen. Show'un tema şarkısıdır. Another popular song is C for Cookie demiş. Bir diğer popüler şarkı neymiş? C is for Cookie diye bir şarkı varmış. Tamam, bunu da Türkçe'ye çevirmek birazcık zor olacak. Çok da önemli değil aslında. Yani işte Cookie'nin C'si falan gibi belki söyleyebiliriz. Which is, bakın gene virgülle beraber bu şarkıya dair ekstra bilgi başlattı. Parantez açtı yani. Ne dedi parantez içinde? Which is sung by Cookie Monster. Bakın burada bir şey daha geldi karşımıza. Bu to be, olmak eylemi. Sung, to sing eylemin üçüncü hali. Sing, şarkı söylemek. İkinci hali sang. Üçüncü hali sung. Yani ne gördük o zaman? To be artı verb 3. O zaman bu ifade pasif.
Şarkı söylemek değil, şarkı söylenmek gibi bir ifade var ve which ile beraber de baktığım zaman söylenir. Evet, bu şarkı söylenir. Kim tarafından? Cookie Monster tarafından, pasiflerde by tarafından anlamını veriyordu. Tamam, yani bu şarkıya dair ekstra bilgimiz ne? Bu şarkı Cookie Monster tarafından söylenir. Söylenir. Burada pasif var. The music helps children learn in a fun way. Gene bakın help ve learn bağlandı. Araya children girdi. To'yu yuttu. Müzik çocukların öğrenmesine yardımcı olur. In a fun way, eğlenceli bir şekilde. Eğlenceli bir yolda. Yol kelimesiyle hatırlıyorsanız. Sesame Street also talks about important topics. Bir de talk about hakkında konuşmak. Ne hakkında konuşuyor? Önemli konular. Important, önemli. Topic, konu, konular. It teaches kids about kindness, sharing and understanding other people. Çocuklara öğretir diye başladı. Kid de aynı zamanda çocuk demek. Çocuklara öğretir. Ne hakkında öğretiyor? Kindness. Kibar kelimesi yukarıda kullanmıştık hatırlıyorsanız. Kindness olunca işte bu ness eki de isimleştiriyor. Bazı yerlerde çıkıyor karşımıza böyle. Kibarlık hakkında öğretiyormuş çocuklara. Sharing, paylaşmak hakkında. Share eylemini ing ile isimleştirmiş burada. Paylaşmak öğretiyormuş. And understanding other people, diğer insanları anlamayı öğretiyormuş. Gene understand eylemi ing ile isimleştirildi burada. Sometimes, bazen, it talks about hard things like losing a friend. Bazen hakkında konuşur veya bahseder. Neden bahseder? Hard things, zor şeyler. Zor şeylerden de bahseder diyor. Like bakın burada gibi olarak kullanılmış. Ne gibi zor şeyler? Losing a friend. Bir arkadaşı kaybetmek gibi. Lose kaybetmekti. Ing ile isimleştirdi burada. Bir arkadaşı kaybetmek gibi. Başka ne gibi? Being sick. Be olmak ing ile isimleştirdi. Olmak dedi yani aslında orada mekmak katıyor. Hasta olmak gibi veya feeling sad, üzgün hissetmek gibi zor şeylerden bahseder demiş. This helps children understand their feelings. Gene bakın aynı cümle var burada. Bu durum yani bu işte öğrettikleri helps children understand. Çocukların anlamasına yardımcı olur. Neyi? Their feelings. Duygularını, hislerini. Çocukların anlamında burada their. The show is not just for kids in the United States. Show isn't değildir. Just for kids in the United States. Sadece kelimemizde. Kim için değilmiş sadece? Bakın için. Kids in the United States. Amerika'daki çocuklar için değildir diyor sadece. Sesame Street is shown in many countries. Is olmak eylemi. Shown eylemin üçüncü hali. Show eyleminin üçüncü hali. Tamam mı? O zaman ne var burada?
Susam Sokağı gösterir değil, gösterilir. Nerede? In many countries. Birçok ülkede gösterilir. In each country, her bir ülkede, the show is a little different. Show, a little, biraz farklıdır. The characters may have different names. May kelimesi eylemlerden önce geldiğinde, bu da modal'lardan bir tanesi. Bu modal, modal dediğim modal şu. Gramer olarak böyle geçiyor bunlar. Can öğrendik, hatırlıyorum. Can, could öğrendik. Can'in geçmiş hali de. Should öğrendik. Melimalı katıyordu. Hafif tavsiyelerde bulunurken kullanıyorduk. Must vardı. Bu biraz daha güçlüydü. Yani mutlaka yap gibi anlamlar veya kuralları belirtirken kullanabiliyordu bunu. Bakın burada bir de may geldi şimdi. May de cümleye belki anlamını katar. Belki. Mesela she may help you. Sana yardımcı olabilir. She may help you. Eylemden önce geliyor ve eylem yalın kullanılıyor. Hepsinde zaten kural aynı. Eylem hep arkasında yalın kullanılıyor. Sana yardımcı olabilir. Belki anlamını katıyor cümle. Veya işte he may be at home. Evde olabilir. Belki evdedir anlamı. Burada da karakterler sahip olabilirler diyor. Neye? Different names. Farklı isimlere sahip olabilirler. Diğer ülkedeki Susam Sokağı'nın varyasyonlarından bahsediyor orada. And they talk about important things in that country. They, yani diğer ülkedeki Susam Sokağı karakterlerden bahsediyormuş ya. Dur bakayım. Evet, karakterler farklı isimlere sahip olabilirler. Belki anlamıyla beraber. Ve onlar, yani bu karakterler, talk about important things in that country. Konuşurlar diyor hakkında. Ne hakkında? Important things in that country. O ülkedeki önemli şeyler hakkında konuşurlarmış. Yani her ülke kendi ülkesindeki önemli konular üzerinde konuşuyor. Bunları anlatmaya çalışmış burada. Buradaki that kelimesi, bakın ilk öğrendiğimiz that var burada. Yani işaret eden, that country, şu ülke, o ülke gibi. Tamam mı? İşaret eden that kelimesi vardı. Sonrasında iki nokta koyan eylemlerden sonra gelip bir de anahtar kelime sıfat cümleci başlatan that. Üç tane that. Bunlar çok kritik. For example, örnek olarak in South Africa, Güney Afrika'da there is a Muppet with HIV. Evet, gene bakın bu ifade gene çıktı karşımıza, bu with kullanımı. Var diye başlamış. Ne var? A Muppet with HIV. İşte bunu bir görüyorum. Tek bir ifade olarak görüyorum. Yani HIV'li. HIV. HIV. Evet. Bu AIDS olmalı. HIV, AIDS. AIDS'li veya HIV'li bir puppet varmış Güney Afrika'da. Niye? To teach children, çocuklara öğretmek için. About this işte. Bu hastalık hakkında çocuklara öğretmek için orada HIV'li bir Muppet vardır diyor. Disease hastalık. Illness diye de kullanılabilir. Illness hastalık. Ill hastaydı. Illness hastalık. Disease gene hastalık.
Sesame Street is loved by millions of people. Is olmak eylemi. Love sevmek eyleminin üçüncü hali var burada. To be artı verb 3. To be olmak eylemi ve artı verb 3 eylemin üçüncü hali loved. Susam Sokağı o zaman sever değil sevilir. Geniş zamandayız. By millions of people. By ile de gerçek özneyi veriyorduk pasif ifadelerde. Kim tarafından? Milyonlarca insan tarafından. Parents and teachers like the show because it is educational demiş. Anne babalar ve öğretmenler like the show, show'u severler. Because çünkü arkasında bir cümle gelmesi lazım. It is educational. O yani show eğitim, evet, education eğitim demektir. Bu da sıfat hali. Eğitici diyelim. Evet, education eğiticidir. Children like it because it is funny and entertaining. Çocuklar onu yani şovu severler. Üçüncü sütundan alıyor bunu bakın. Üçüncü sütundan. Çocuklar şovu severler. Çünkü it is funny. Bunu da birinci sütundan alıyor. O yani show is funny, eğlencelidir ve eğlendiricidir. Entertain eğlendirmek eylemi. Bakın ing ile sıfatlaştırılmış. Tamam mı? It is entertaining. Eğlencelidir. Gene bakın burada yanılmayacağız. Mesela it is entertaining dediği zaman entertaining. Bunun bir sıfat olduğunu işte görmem gerekiyor. Yoksa am is are artı ing var. Entertain eğlendirmek. O eğlendiriyor gibi şimdiki zamanda okurum. Bu yanlış olur. Bu bir sıfat. It is funny dermiş gibi bakın zaten aynı konumda funny ve entertaining. Bu bir sıfat. It helps children learn. Evet, bu yapı defalarca geldi. İyi oldu. It helps children learn. Çocukların öğrenmesine yardımcı olur. It helps children to learn. Veya it helps children learn. To yutmuş help'ten dolayı. And have fun. Bakın learn konumunda bir tane daha eylem kullanıyor. Yani çocuklara öğrenmesine yardımcı oluyor ve başka have fun, eğlenmelerine de yardımcı oluyormuş. At the same time aynı zamanda. Same aynı kelimemiz. Evet, bu önemli bir kelime. Yanılmıyorsam ilk defa geldi karşımıza. Same aynı. At the same time aynı zamanda. Have fun da eğlenmek. Peki, even after more than 50 years. 50'den fazla yıldan sonra bile, bile dahi kelimelerimizde. After sonra. Neden sonra? <coughs> Bakın sadece 50 years dese 50 yıl sonra. More than 50 years yani 50'den fazla yıldan sonra bile yani 50 küsur yıl olmuş, onu aslında anlıyorum buradan. Sesame Street is still popular. Hala hala popülerdir. New episodes are made every year. Yeni bölümler, episode bölüm. Yeni bölümler are made, are to be olmak eylemi. Make eyleminin üçüncü hali. Make, made, made. Yapmak kelimemizdi hatırlıyorsanız. Make.
To be artı verb 3 var o zaman. Yeni episodlar yapar değil, yapılırlar. Every year, her sene yeni bölümler yapılıyor diyor. The show has won many awards because it is so good. Şimdi sıfatlardan önce gelen so çok anlamlı katıyordu. It is so good. Çok iyidir diyor. Show'dan bahsediyor. So aynı zamanda bağlaç olarak bunun sonucunda o anlamı da çok önemliydi. Has won. Burada ne yakalıyorum? Have, has, have veya has artı verb 3 gördüğüm anda da bu da ne anlatıyordu bana? Present perfect tense anlatıyordu. Yani burada en önemli nokta sahip olmak anlamı yok. Won, win'in üçüncü hali. Win kazanmak, ikinci ve üçüncü hali won. Peki neden present perfect tense kullandı burada diye düşünecek olursak onun da cevabını buradan buluyorduk zaman diliminden. Bir de bir tane daha açıklaması vardı değil mi? İki tane açıklaması vardı. Burada zaman dilimiyle alakalı. Birçok ödüller kazanmıştır gibi çevirebilirim bunu. Bakın geçmişteki başlangıç noktası çok önemli değil. Programın işte yayına çıktığı tarihi alabilirsiniz veya ilk ödülü aldığı tarihi alabilirsiniz. O çok önemli değil ama geçmişten bugüne kadar, günümüze kadar, şu ana kadar anlamı var bu cümlede işte present perfect tense'ten dolayı. Günümüze kadar, şu ana kadar birçok ödüller kazanmıştır. Ödül kazanmak eylemi devam etmiyor. Ödülleri burada, burada, burada kazandı diyelim mesela. Tamam ama günümüze kadar işte bu zaman dilimi şu ana kadar anlamı olduğu için present perfect tense ile kullanılmış. Award ödül. Birçok ödüller kazandı. Çünkü it is so good. Çünkü çok iyidir diyor program. Sesame Street is more than a TV show. Evet, more daha anlamını katıyordu. Bakın burada arkasında bir sıfat olmaksızın kullanılmış. More than, gene bu than kıyaslarda kullandığımız ifade. Yani bir televizyon şovundan fazladır, fazlasıdır. It is a part of childhood for many people around the world. It is a part of childhood. İsim tamamlaması var. Childhood yukarıda da kullandık. Çocukluk. Çocukluğun parçası, bölümü. Yani çocukluğun bir parçasıdır diyor bu şov. Kim için? For many people around the world. Birçok insan için dünyanın her yerinde. Dünyanın her yerindeki birçok insan için.